Merhaba arkadaşlar, bitki fizyolojisine giriş yapacağız. Bitkilerin temel yapısı ve temel kısımları arkadaşlar başlayacağız. Bildiğimiz gibi bitkiler kök ve gövde sisteminden aslında oluşuyor. Bu kök ve gövde sistemi arkadaşlar kök sistemi ve sürgün sistemi diyeceğiz. Toprak üstünde bulunan kısmı arkadaşlar sürgün, toprak altında bulunan kısmı ise kök sistemi diyeceğiz. Sürgün sistemi toprağın üstünde, kök sistemi zaten bildiğiniz gibi toprağın altında bulunan sistem. Genel olarak bir bitki arkadaşlar kök, gövde, yaprak, tomurcuk, çiçek ve meyvelerden oluşuyor. Kısaca bunlardan bahsedersek kök arkadaşlar bitkilerin aşağıdan yukarı doğru geldiğimizde, yani kök sisteminden sürgün sistemine doğru çıktığımızda kök bitkilerin bulunduğu ortama yani toprağa tutunmasını sağlıyor. Aynı zamanda bitkilerin topraktan besin alması. Tabii ki bitkilerin besinlerini arkadaşlar su ve mineral, yani toprakta su ve mineral almasını sağlayan organ arkadaşlar bitkilerde kök organı. Daha sonra gövdeye geliyoruz. Gövde arkadaşlar diğer yapılar üzerinde bulunduran sistemdir. Tomurcuk, yaprak, meyve, çiçek gibi diğer küçük dalları üzerinde bulunduran ana yapıya gövde denir. Burada tomurcuk diğer bitkiler, bitkisel kısımların çıkmasını sağlayan yapıya tomurcuk diyoruz. Buradan yan dallar çıkıyor. Yaprak bitkilerin aslında beslenme organı diyebiliriz. Burada bol miktarda kloroplast içerdiği için fotosentez gerçekleşiyor. Bol miktarda kloroplast içerdiği için bu kısımda fotosentez gerçekleşiyor. Bitkilerin karbondioksit kullanarak ve doğaya arkadaşlar oksijeni saldığı kısım burası. Meyveler bitkilerin tohumlarını sakladığı yer. Tohumlarını sakladığı yer aslında baktığımızda mesela bir kayısı, şeftali, bir üzüm düşündüğümüzde bunların içerisinde çekirdekleri var. Zeytin düşünün mesela, bunların içerisinde çekirdekleri var. Domates, salatalık mesela içlerinde bunların çekirdekleri var. İşte bu çekirdeklerin korunduğu kısma unutmuyoruz meyve denir. Arkadaşlar çiçekler bitkilerin eşeyli üreme organlarıdır. Baktığımızda bitkiler çiçekleri sayesinde eşeyli üremeyi gerçekleştirebilirler. Yani burada dişi ve erkek organ oluyor. Bazı bitkilerde bu dişi ve erkek organlar aynı bitkide bazen ayrı ayrı bulunuyor. İşte arkadaşlar bu üreme organlarının bulunduğu kısma çiçek diyoruz. Toprak altı ve toprak üstü olmak üzere iki kısma genel olarak ayırıyoruz. Şimdi bitkilerde biz organları ve dokuları göreceğiz. İlk önce dokuları göreceğiz. Benzer hücrelerin bir araya gelerek oluşturduğu yapıya bitkisel doku denir. Bunu şimdi başlıyoruz. Birincisi meristem doku. Meristem deyince aklımıza sürekli bölünebilir hücreler gelecek. Sürekli bölünebilir doku. Sürekli Bölünebilir doku aklımıza gelecek. Sürekli bölünüyor ve sürekli bölündüğü için bitkilerde şöyle bir tabir vardır, işte büyüme sınırsızdır anlamında. Çünkü sürekli bölünebilen doku var. Bu doku normalde baktığımızda arkadaşlar aktif olması gerekiyor. Çünkü sürekli bölünebiliyor, kendini yenileyebiliyor. Baktığımızda bitkinin neresinde olması gerekiyor? Büyüme noktalarında. Bitkiyi nereden büyüme gerçekleştiriyorsa aktif olduğu için büyüme noktalarında gerçekleştirmesi gerekiyor. Bu yüzden bitkilerde sınırsız büyüme vardır diyebiliriz. Tabii ölümsüzlükle alakası yok arkadaşlar. Sınırsız büyümeyle ölmek, ölümsüzlük farklı kavramlar. Aktif bölünebilme. Zaten çok hızlı bölünebiliyorlar ve bölünme yetenekleri çok <clears throat> gelişmiş olan hücre tipine meristem doku diyoruz. Ve bunlar zaten sürekli bölündükleri için çok fazla büyümezler. O yüzden bunlar küçük hücrelerdir. <clears throat> Aktif hücreler olduğu için bol sitoplazma içeriyorlar ve aynı zamanda büyük çekirdekliler arkadaşlar. Şimdi neden ince çeperli? Çünkü ince çeperli olmasının sebebi bunlar sürekli bölünme geçirdikleri için eğer ki çeper kalın olsaydı bu sefer bölünme işi zorlaşacaktı. O yüzden bunların çeperleri incedir. Bunu unutmuyoruz. Zaten bu saydığımız <clears throat> olaylardan dolayı da hızlı bir metabolizmaya sahipler. Bunu unutmuyoruz. Hızlı bir metabolizmaya sahipler. Sürekli bölünebildikleri için. Burada çok önemli bir durum var. Bunlar kloroplast bulundurmuyor. Meristem hücreler. Görevleri bunların çünkü fotosentez yapmak değil. Her bitki hücresinde kloroplast bulunmaz. Her bitki hücresi fotosentez yapmaz. Bunu unutmuyoruz. Bunlar kloroplast bulundurmadıkları için fotosentez yapmazlar. Meristem doku hücreleri unutmuyoruz. Kesinlikle fotosentez yapmazlar. Çünkü kloroplastları yok. Sorularda kloroplast, klorofil gibi yapılar nerede yok? Meristem doku hücreleri yok. Bunların görevi büyüme. Bitkinin yeni kısımlarını oluşturma, bitkinin diğer kök gövde, yaprak, tomurcuk ve diğer dokularını oluşturan kısım meristem doku hücreleridir diyeceğiz. Bunu unutmuyoruz. Meristem dokular ikiye ayıracağız. Bulundukları yer ve kökenlerine göre. Arkadaşlar bitkilerin uç kısımlarında bulunuyorsa bunlara uç meristem. Bunun diğer ismi apikal meristem. Apikal meristem. Apikal meristem uç meristem bitkinin uç kısımlarında bulunuyor. Burada olduğu gibi bitkinin uç kısımlarında bulunuyor. Bitkinin boyca uzamasını sağlıyor. Yanal meristem, bunun diğer ismi lateral meristem. Bitkinin ence büyümesini sağlıyor. Bitkinin enine kalınlaşmasını sağlıyor. Şimdi kökenlerine göre aslında bu bölünüp bölünmemesine göre de bunu ikiye ayırabiliriz. Primer yani birincil meristem, sekonder yani ikincil meristem. Primer meristem bölünme özelliğini kaybetmemiş meristem hücrelerinden oluşur. Sekonder meristem ise bölünme özelliğini kaybetmiş meristem hücrelerinden oluşur. Burada sekonder meristem deyince aklımıza aslında şöyle bir örnek yazalım. Kambiyum gelir.
Kambiyum gelir sekonder meristemde. Kambiyum daha sonra göreceğiz. Sekonder meristem daha sonra bölünme yeteneği kazanabiliyor. Şu an için mesela bölünme yeteneği yok bunların. Başlangıçta bölünme yeteneği var. Daha sonra bölünme yeteneklerini kaybediyorlar. Ama hücrelerde oksin ve sitokinin miktarının artmasıyla, yani buraya sekonder meristemi oksin ve sitokin hormonları etkisiyle bunlar tekrar bölünebilir hale gelebilir. Ama şu an mesela oluştu. Primer meristem sekonder meristem haline geldiği zaman bölünme yeteneğini kaybediyor. Şimdi geldik temel doku. Bitkilerde temel doku deyince bitkilerin boşluklarını kaplayan dokuya temel doku diyeceğiz. Bitkinin dış kısmını örten ve iç kısmında da boşlukları kaplayan dokulara temel doku diyeceğiz. Burada baktığımız zaman parankima, kolenkima ve sklerenkima olmak üzere arkadaşlar 3 tane doku çeşidimiz var. Parankima hücreleri. Parankima hücreleri aslında baktığımız zaman bitki içerisinde boşlukları örtüyor ve yaptığı işe göre isimlendiriliyor. Fotosentez yapıyorsa, yani besin üretiyorsa buna mesela özümleme parenkiması diyeceğiz. Bu parankima çeşitleri eğer ki madde depoluyorsa depo parenkiması, iletim parenkiması ise bitkinin yapraklarında oluşan fotosentez ürünlerinin iletim demetlerine geçmesini sağlıyor. Burada iletim parenkimasıyla iletim demetleri birbirinden farklı kavramlar. Fotosentez ürününün yapraklardan iletim demetlerine, yani nereye geçmesini sağlıyor? Floeme geçmesini sağlıyor. Ksilemde çünkü organik madde taşınmıyordu. Bunu unutmuyoruz. Havalandırma parenkiması zaten bir yer neden havalandırılır? İçerisindeki havanın sirkülasyonunun sağlanması için. Bitkilerde hava sirkülasyonunun sağlanması ne için? Fotosentez yapabilmek, solunum yapabilmek için hava sirkülasyonunu sağlayan parenkimaya havalandırma parenkiması diyeceğiz. Burada kısa süreli hava da depolanabilir. Ne için yine? Fotosentez ve oksijen solunum için. Temel doku diğer bir kısmı kollenkima. Kollenkima dediğimiz kısım. Bunlar bitkinin iskelet sistemi gibi bitkiye mekanik bir destek sağlıyor. Dik durması gibi, işte kıvrılma gibi. Bazı mesela genç dallar aldığımızda şöyle esnetebiliyoruz. Bunun sebebi kollenkimadır. Bitkilerde bulunuyor arkadaşlar. Bu bitkilerde, yani bunu derken bitkinin genç bitkilerde bulunuyor. Daha doğrusu bitkiler arkadaşlar esneklik sağlıyor. Desteklik sağladığı gibi aynı zamanda esnek olmasını sağlıyor. Kırılmasını engelliyor. Sertleşme arttıkça kırılma artar. Odun birikimi ne kadar fazla olursa arkadaşlar burada kırılganlık artar. Şimdi bitkinin genç kısımlarında bulunuyor, hani yaş bitki deniyor ya, işte bunlar neyden oluşuyor? Kollenkima dediğimiz kısımlardan oluşuyor. Burada bilmemiz gereken kavram kollenkimada pektin birikimi vardır. Yani pektin dediğimiz bir madde kollenkima hücrelerinde birikir ve bu esneklik sağlamasında görev alır. Kollenkima hücreleri unutmuyoruz, bunlar canlıdır.
Kolenkima hücreleri canlıdır çünkü sklerenkima'yı göreceğiz. Buradaki hücreler ölü hücrelerden oluştuğu için aralarındaki farklar karşımıza soru olarak çıkabilir. Kolenkima hücreleri canlı, genç bitkilerde bulunuyor. Bitkinin esnemesini, darbelere karşı korumasını sağlıyor. Yani bir iskelet sistemi gibi davranıyor. Bunu kıkırdak gibi düşünebiliriz. Aslında iskelet sistemi içerisinde bitkiye mekanik destek sağlıyor ve selüloz ve pektinden oluştuğunu biliyoruz. Aslında selülozu yazmaya gerek yok. Çünkü bitki hücrelerinde baktığımızda genel olarak bulunan madde nedir arkadaşlar? Her hücre çeperlerinde selüloz çeper bulunuyor. Pektin yine esnekliği sağlıyor. Burada kolenkima ikiye ayrılıyor. Köşe kolenkiması ve levha kolenkiması olmak üzere iki kısımda ayrılıyor. Yani bu pektin arkadaşlar, bitkinin bakın şu köşelerinde birikiyorsa köşe kolenkiması, levha kolenkiması bitkinin şu köşelerinde değil de kenarlarında birikiyorsa buna da levha kolenkiması diyeceğiz. Şimdi diğer bir yapımız sklerenkima. Sklerenkimanın diğer ismi aslında sert doku. Şöyle ekleyelim. Burada sert doku diyeceğiz. Burada unutmuyoruz arkadaşlar. Sklerenkima ölü hücrelerden oluşuyor. Başlangıçta bunlar canlı, daha sonra bunların hücre çeperlerinde lignin bir dediğimiz madde birikir, odunlaşmayı sağlar. Odunlaşmayı sağlar ve hücrelerin ölmesine yol açar. Peki hücreler neden ölüyor bu sklerenkimada? Çünkü burada madde alışverişi duruyor. Madde alışverişi durur. Bunların görevi aslında baktığımız zaman arkadaşlar bunları da sert kemik gibi düşüneceğiz. Bitkiye bu da yine mekanik destek sağlıyor ama bunlar daha sert ve daha kırılgan. Aslında mobilya yapımında arkadaşlar kullanılan kısım sklerenkima kısmı. Yani bu odun dokuda diyebiliriz arkadaşlar. Sklerenkima odunlaşmayı sağlıyor dedik. Madde alışverişini durduruyor ve canlı hücrelerin ölmesine sebep oluyor. Kim? Lignin. Lignin aynı zamanda arkadaşlar neyi sağlıyor? Odunlaşmayı sağladığı için buna odun dokuda diyebiliriz. Odunun temel dokusunu oluşturan yapıya lignin diyoruz. Yine sonuçta bitkilerin dik durmasını arkadaşlar ve aynı zamanda korunmasını sağlıyor. Odun oluşumunu sağlıyor. Diğer bir dokumuz örtü doku. Bunu aslında bitkinin derisi şeklinde düşüneceğiz. Bitkinin derisi şeklinde düşüneceğiz. Şimdi nasıl ki insanların mesela dış kısmını bir deri örtüyor. Bitkilerde bildiğiniz gibi bir örtü var. İşte bu örtüye epidermis diyoruz. Örtü doku arkadaşlar. Yine baktığımız zaman bitkinin her kısmında bulunmak zorunda. Bizim vücudumuzun da Her yeri nasıl ki bir deri kaplıyorsa burada da bitkilerde kök, gövde, yaprakları ne yapıyor? Yani sonuç olarak bitkinin burada baktığımız zaman hem sürgün hem de kök sistemini, hem sürgün hem de kök sistemini saran yapıya örtü doku diyoruz. Şimdi baktığımızda epidermis olarak başlayacağız. Epidermis bizdeki aslında arkadaşlar baktığımızda endotel dokuya benziyor. Endotel yani epitel dokuya benziyor. Epitel doku. Hücreler arasında arkadaşlar boşluk bulunmaz. Deride nasıl boşluk bulunmadığı gibi maddelerin çünkü dışarıdan içeri, içeriden de dışarıya madde çıkışının engellenmesi için unutmuyoruz. Hücreler arasında kesinlikle boşluk bulunmaz. İşte bu yapı arkadaşlar epidermis. Bunu endotel, insandaki bulunan endotel yani deri, epitel hücreler gibi düşünebiliriz. Yaprakların üst kısmında arkadaşlar unutmuyoruz bulunan diğer kök, gövde ve yapraklarda bulunan bitkinin kısımlarını, dış kısmını örten yapıya epidermis diyoruz. Bunlar kesinlikle canlı hücreler ve aktif hücrelerdir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz ama kesinlikle kloroplast bulundurmazlar. Bunu unutmuyoruz. Yani bitkinin mesela bir yaprak düşünün. Yaprağın üst kısmındaki bulunan hücreler kesinlikle, en üstte bulunan hücreler kesinlikle fotosentez yapamaz. Kloroplastları çünkü yok, dışarıya oksijen veremez, kendi besini üretemez. Bunu dediğimiz gibi unutmuyoruz arkadaşlar. Bitkinin derisi şeklinde düşüneceğiz epidermis dokusunu.